Proje aracımız B M W G otuz'la beraber sizlerleyiz. Gördüğünüz gibi aracımız bomboş. Bizim görevimiz bu aracı A'dan Z'ye doldurmak. Dışını da içini de bambaşka bir hale getireceğiz. Ürünlerden bahsedeyim size. L C M Sport Body Kit uygulaması. Araca facelift yapacağız. Lazer farlarımız eklenecek. L C I stoplarımız eklenecek. M Sport ön tamponumuz eklenecek. Yarasa ayna kapaklarımız eklenecek. Cam üstü spoilerımız, bagaj üstü spoilerımız, dış mekanda bunların hepsi komple değişecek. Ve en önemlisi aracımızı Midnight Purple rengimizle A'dan Z'ye kaplayacağız. Ekstra olarak gece paketi uygulaması yapacağız. Cam film uygulaması yapacağız en ön, en ön cam dahil. Bir sürü şey yapacağız. Ben anlata anlata bitiremedim. İç mekanda aracımızın şu detayını alalım. Kristal vites topuzumuz eklenecek. Sağ sol tweeterlarımız değişecek ve araca iç ambiyans yapılacak. M paspaslarımız ve yirmi inç jant ve lastik uygulaması yapacağız. Ne, elli inç mi? Ne? Heh, tamam. ellinci yıl logolarımız eklenecek. Artık o kadar çok şey var ki biz de unutuyoruz neler yapacağımızı. Bütün uygulamalarla beraber aracımız sizlerle.
Vurma vurma. Vur vur. Ön arka tampon sökeceğiz ya, daha rahat olur. Marşmello sökeceğiz. Daha rahat olacak yani. Çıt çıt Fatih, çıt çıt.
Kanka ben dedim ki T R'de tek olacak. Sen ne düşünüyorsun? Ben soruyorum.
Ya belki T D tek olmayabilir ama bizim gözümüzde gönüllerde olacak yani bizim için.
Her yerde bir şeyler sökülüyor.
O da söktüğümüz hiçbir şey ekspertiz ya da herhangi bir yerde söktaka girmeyecek şeylerdir. Yani bunlar için zaten kapıları sökmemiz lazım. Kapının ta kendisini menteşeden sökmemiz lazım. Yani sökülen hiçbir şey de ekstradan daha sonrasında söktak diye bir ekspertizle karşılaşmayacaksınızdır. Bu da dip bilgi.
Peki, peki, peki. Yeni araçlarda mesela bunu yaptığımız zaman sigorta kapsamından çıkma ihtimali var mı?
Kesinlikle yok. Yani bizim söktüğümüz şey ya soket soket olan bir şey. Örnek veriyorum, birazdan bu arabanın Fatih stoplarını sökeceğiz.
Hı hı.
Farlarını sökeceğiz. İşte bazı soketleri yeniden çıkartacağız. Mesela kapı kollarını sökeceğiz. Kaplanırken şu bu kapı kolu. Hem bunda rengi değişecek. Hep hayattan bu içine kadar, en dibine kadar girmemiz lazım. Bunun için bunları hep sökülecek ama hiçbir şey söktaka girmeyecek. Yani daha sonra bu araba alım satımında ya da eski yerine dönmek istediği zaman her zaman dönebilecek ve asla ekspertiz ya da farklı bir yerde bu araba daha önce sökülmüş, edilmiş diyecek bir parçalar değiller yani. Her şey orijinalce olacak çünkü. Bak şimdi çok güzel bir şey sökeceğim. Şimdi eğer bilinçli olmasam, bunu sökmeye takmayı bilmesem, bunu şimdi lop diye çekmem lazım. Ama
Mesela.
Mesela. Ama bak. Hiçbir şekilde zaten zarar gelmedi. Hiçbir sekmanda kırılmadı. Yani birazdan uğraşacaktım bunları böyle ufak ufak böyle attırmaya. Ama kendisi çıkacağı varmış yani. Olabilir yani.
Abi dokunduğun yer güzelleşiyor ya.
Ya abi araba yapmaya geldik ya bu dünyaya.
Why do you do this? When in the moment, couldn't see your behavior was toxic for me. Eternal optimist, I make the best of it.
Niye bu kadar şey var ya? Ya niye bu kadar şey var?
Abi burada da bir şeyler var.
Her yerine bir şey koymuşlar ya.
When in the moment, couldn't see your behavior was toxic for me. Eternal optimist, I make the best of it. Couldn't see your behavior was toxic for me. Why do you do this? When in the moment, couldn't see your behavior was toxic for me.
Eternal optimist, I make the best of it. Couldn't see your behavior was toxic for me. Am I even human? I'm not even used to this no more. Isn't that I need you? 'Cause I'm better than I was before. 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 Am I even human? I'm not even used to this no more. Isn't that I need you? 'Cause I'm better than I was before. 'Cause I'm better than I was before.
'Cause I'm better than I was before. 'Cause I'm better than I was before. 'Cause I'm better than I was before.
Alayım. Bir de makine alayım. Makine anlatayım. Bana sadece bir dakika izin verin, hemen geleyim. Bu filmin numarası, bu ultrabiyoloji ışınlardan koruması, bu da ısı kırması anlamına geliyor.
Hı hı.
Şöyle film arasına sokalım. Filmimiz yüzde elli bir geliyor. Yani bu bir numara anlamına gelir. Ultrabiyoloji radyasyondan da yüzde yüz koruma sağlıyor. Ama en önemlisi şu I R R yazan yer. Yani yüzde seksen bir bu film ısı kırıyor. Yani filmin ne tür yararı var? Hem içeriden dışarıdan gelecek olan ışınların seni rahatsız etmesini sağlıyor, rahatsız etmemesini sağlıyor. Hem ayrıca de içeride konforu biraz daha üst seviyeye getiriyor. Arabanın klimasını daha az açarak yazın daha keyifli sürüşler sağlar. Ve ayrıca de bu torpidonun olduğu yerlerde biliyorsunuz B M W'lerde çok kroniktir. Bu bölgelerde, döşemelerde e, güneşin zararlı şey oluyor, böyle vıcık vıcık oluyor. Bazen görmüşsünüzdür bazı arabalarda. Bu böyle kronik hatalar oluyor. Film olmayan yerlerde.
Hı hı.
Genelde B M W'lerde çok olur bu. Özellikle bu yan kapı camının tutamacında böyle vıcık vıcık olur. Bu film olduğu zaman engellenecektir. Yani iç filmlerin de korumasını sağlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. G otuz projemizin sonuna geldik. Aracımızı A'dan Z'ye değiştirdik. Renginden tutun body kitine kadar arabanın eski halinden hiçbir eser kalmadı. Facelift uygulamamızı yaptık. Lazer farlarımız, L C I stoplarımız, L C I ön arka tamponlarımız, Exoag lipimiz, böbreğimiz, bunlar komple değişti. Aracımızın rengi griydi. Midnight Purple rengimizle bambaşka bir hale kavuşturduk aracı. ellinci yıl logolarımız eklendi. Bowers and Wilkins iç kısımda, iç mekanda Bowers and Wilkins tweeterlarımız eklendi. Işıklı M vites topuzumuz eklendi. M paspaslarımız eklendi. Spoilerımız, cam üstü spoilerımız, aracımız eski halinden eser kalmayacak şekilde komple Mak Tuning'in elinden geçti. G otuz projemizin bütün detayları sinematik görüntülerle birlikte sizlerle.
Siz de bu G otuz gibi boyun kırdıran bir proje istiyorsanız bizlere D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Bir sonraki projemizde görüşmek üzere. Makine burada.